Evet arkadaşlar, bu sefer tekrar multiplayer oynuyoruz Şükrü ile beraber. Map'in ismi Damavand Gipfel.
Of. Yeah, headshot.
İstemeyerek A W P'ci oldum. Katliamın içerisindeyiz şu anda. He, biz şeyiz, Defender'ız ha. O adamların içerisine girmişim lan.
Aynen öyle.
Birden karşımda üç kişi öldüm. Tüh.
El bombası. Adam el bombası adam.
Bu map'i çok seviyorum ama bu map'te şeyi seviyorum. Rush atanları seviyorum. Defans oynayanları sevmiyorum.
Kaldırdı. Kim kaldırdıysa Allah razı olsun.
Beni de kaldıran Allah razı olsun.
Aha helikopter. Pa kendi patladı. Ben patlatacaktım lan. R P G'yi çıkardım o kadar.
Ah be.
Abi kaldırıp durmayın beni, yeter. Ölmekten sıkıldım.
<laughs> Aynen aynen. Bazen gıcık oluyor ya. Kim vuruyor beni ya?
Amına kodum malı.
Bu ufaklığa da iyi öğretmişsiniz küfürleri ha.
Allah o yolda yapın.
Yapma Barış, sus, küfretme artık. Yeter amına koyayım.
<laughs> Sen de küfür ederek ona <laughs> küfür etme diyorsun.
<laughs> Sakin. Sakinim tamam, sakinim. Ee, kimse bunu duyan ya yeter, aynı adamı beşinciye yeter ama bu ne?
Of ya, tam adam.
Abicim bir kaldırmayın beni, bokunuzu yiyeyim, kaldırmayın ya.
Ben de hala A W P'ciyim, hala ölmedim ki. Ve bu map yakın olduğundan A W P ile çok yukarıya tutmama gerekmiyor. Şimdi diğerine alıştım, hep üste doğru tutuyorum.
Allah, haritadan çıktım, lanet olsun ha. Bende refleks shot var abi. Onunla bakıyorum şu an taramalıyla.
Bizim sağ tarafa gelmişler lan.
Sağ taraftayım zaten, ben de orayı tutmaya çalışıyorum.
Öldüm o.
Şuraya bir hemen konuşlanayım ben.
İnşallah kaldırmaz kimse. Kaldırdı.
Kaldırmayın lan bizi.
Kaldırdılar gene. Ya bir yandan iyi, e, istatistiğe oynayanlar için iyi.
Hop kaldırdım tekini. Yine öldü geri zekalı.
Hızlı koştuklarında A W P ile vurmak imkansız ya.
Atacağınız el bombasını sik.
Amca sen çıkma ya, yeter ya.
Duranları hiç affetmiyorum var ya.
Yaşayan adamı şu an, yaşayan adama elektroşok vereceksin, yamulacak kalacak.
Koşan adamları bile isabetliyorum he.
Abi yaşayan adama kalp masajı yap, çok zevkli oluyor.
<laughs> Lan smoke'un içindeki adama bile H S çaktım.
Ya bu harita çok küçük. R P helikopter kullanan yok ya. Abi ben sniper'lık mekan buldum ya kendime. Ama işte sniper'ım yok.
Ben sniper'lıyım ama durmuyorum aynı yerde. Kaçıp kaçıp duruyorum.
Benim şu an bir yer var. Abi benim yanıma gel bak. Squad'dan görüyorsun ya. Adamların dağdan iniş noktasını görüyorsun. Ön, ön, ön ön geliyorlar adamlar sana doğru. Sana doğru koşuyor adamların hepsi.
Aynen bende de şu an öyle. Ben sağ sol yapıyorum.
Ya yeter kill assist, kill assist parçalayacağım ama ha. Kill assist doksan dokuz ne anasını bacısını. Çüş.
doksan dokuz damage yapmışsın adama.
Oo, Barış verdi gol attı.
Ya ben oynamıyorum abi, tamam kill assist yüz dedi. Tamam bu ne yani, bu ne? Abi kill assist yüz ne?
Oğlum bazen sıfır H P de kalıyor rakipte.
Allah cezasını versin onun. Uçan adama sık abi, uçan adam var tepede.
Karşıda bir şey var. Anlamadım ne olduğunu. Uçan adam mı? Nerede? Ha, öldü o.
Abi buna hep doksan doksan beş yeter. Bir cenabet insanım ya.
Rakip de çıkamıyor ha, sıkıştırdık.
Baya aynen geçen elki bizim takımın durumu gibi şu an.
Aynen öyle. Ben şu anda A W P'ciyim ama artık baydım. Yukarıya doğru koşuyorum şu anda. Adamların içine gireceğim.
Yukarıya doğru koşan da ölüyor yalnız, biliyor musun?
Evet ölüyorlar ama olsun.
Ben de koşayım şöyle bir ileri doğru da. Abi ben piyadeyim, yardırıyorum ben. Aa, acıdı acıdı.
Lan. Ne oldu birden bıçak yedim sandım.
Abi yanımda takıl. Ben mediyim abi, yanımda dur da medik atarım istediğinde.
Okey.
Öl öl. Aa, yeter ama ha. Süpersonik kill assist ne amına koyayım.
Allah Allah şeyden çıkmışız. Of dön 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 dön.
Abi
Burada ölenler kim?
Medik lazım lan. Aha, öldüm. Oh artık.
kaç kaç.
Dur abi dur, senin ölünün peşinden koşuyorum. Alta kadar kaydı anasını. Yok yanlış adammış.
Koşma koşma. Ben... Oh be. İlk baştan hataydı ama A W P ile yine sekiz kişi indirdim lan. Yine fena değil.
Headshot. Abi adamların nerede olduğunu gördüm.
Ah.
Buraya bir... Abi medkitler kayıyor aşağı.
Aynen aşağı <laughs> kayıyorlar.
Attığım yerde dursalar var ya çok süper olacak. Yalnız kayanın arkasına sıkıştık biz de burada. Evet. Bu da ananın ağzı. Adamın ölüsü şu an üstünden uçarak geçti. Abi.
<laughs>
Adama bir vurdu. Adam bug'a girdi. Bir uçtu senin önüne düştü az önce.
O yanındaki ben değilim lan, ben arkalardayım.
Hangi? Ah, M üç nokta dört x dürbün açıldı M on altıya.
Tüh ya tüh. O güzel ya. Ben galiba onu kullanıyordum. Dur bir bakayım hangisini kullanıyorum.
Ben refleks shot kullanıyorum ya. O çok hoşuma gidiyor benim.
Ben üç nokta dört kullanıyorum. Ah be, gene arkadan doğdum ya.
Of, K S atmayı öğrendim ama yeter tamam. Sardı şimdi beni oyun. Üstüme adam at, atlayıp bıçak atmasın bana yeter ya. Başka bir şey başka. A, araba geliyor, araba geliyor. Adam arabayı almış geliyor.
Aynen arabayla geliyor.
Vur vur arabaya vur. Yardı, oha oha.
Ben vurdum da patlamadı.
Abi cephe savaşı diye bir şey var bu hödük. Ne anlamaz danang dangalak bir şeymiş bu. Cephe savaşını bilmeyen öküz herhalde bu. Abi bu ne, ağaç düşmüş benim yerime ya öf. Amca kalk kaç. Abi öldüremedim. Adamı öldüremedim. Karşı atma lan ayıya bak. İyi. Burada bir yerde bir adam daha var. Sisin içinde kayboldu pezevenk.
Atıp giriyorlar içeri abi, dikkat et. Allah, kaldır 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 kaldır. İşte bu.
Ben şu anda helikopterdeyim.
R P G'm olsa sana sıkarım abi.
<laughs> Bana niye sıkıyorsun?
Hiç zevk.
Adam var kaldır.
Gülüm ben kill almaya çalışıyorum şurada. yirmi ona iki gidiyorum ya, iyi iyi.
Of ya.
Abi sen benim yanımda takıl, süpermiş burası.
Bir dakika, ben hemen geleceğim. Şu anda
Adam var orada.
şu anda tekrar helikopterdeyiz.
Abi arada bir emmo atıyorlar buraya. Headshot. Abi kaldır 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 çabuk çabuk. Har har.
Ben yanında değilim lan.
Abi ya tamam, hayır yanımda medikler var da.
Ben onlara kaldır diye bağırıyorsun.
Abi,
Allah Allah, adam beni A W P ile mi vurdu, neyle vurdu?
abi bu ne?
Kaldır kaldır.
Dibimdeki adama öldüm ya.
Adama headshot ka abi kaldırın. Heh, helal. Lan. Lan önümden ölü adam uçuyor. Of yardılar. Abi ön cepheyi yardı pezevenkler, yardım et şuraya.
Nasıl geçirdik onları ya?
Abi bir, bir alan var. Bizim burada adamımız yok hiç. Geçiyorlar rahat rahat. Baldaşak sallayarak geçiyorlar ya. Adam iki sniper alan adam oluyor burada ya. Yeter ya. Abi sen benim ya kaldırın lütfen, kaldırın ya. Hadi ya.
Neredesin bilmiyorum.
Aha kaldırdılar. Abi benim yanıma deploy ol bak. Şuraya geçeceğim bu sefer. Ama bu sefer de buradaki
Ben şu anda iyi bir yere geldim.
headshot. Abi bıçak attı pezevenk. Öf. Kaldırın abi, kaldırın.
Düştüm ya. Tüh.
Skor bozulacak. Kaldırın, on dörde iki gidiyorum hadi ya. Bak yetmiş dört M. Analiz edebiliyor muyuz?
Kazandık.
Aha kazandık.
Şimdi karşı takıma geçelim. Bak süper orası ya. Çok seviyorum.
on beşinciyim be.
Level atlam. Assault'ta level atlayamamışım. on altı şey açmışım dürbün. Ve bir sürü o küçük yüzlü kartlar var ya.
Evet.
Deli gibi onlardan açmışım. Tabii var. High quality. Rush. Rush Viener. Karşı takıma nasıl geçiyoruz be? Abi.
Otomatik geçiyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bekle şimdi.
Ha. Evin içinde gaz maskesiyle otursam iyi olur ya.
<laughs> Niye lan?
Abi çok kötü osurmuşum ya.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Gebereceğim harbi diyorum.
Evet, e, bu bu videoyu ara verelim.
Ben neden kokuyorum?
Direkt şimdi Damavand Gipfel'den devam ediyoruz bir dahaki bölümde.